Merhaba arkadaşlar, ben Emre Çalık. iki bin yirmi iki Y K S'de HAM'da ilk on beş bine girmiştim ve şu anda da Balıkesir Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi okuyorum arkadaşlar. Bu videomuzdaki konumuz da sizlere Mart ayında nasıl bir çalışma yaptım ve Mart ayında nasıl bir çalışma yaparak netlerimizi, e, çok yüksek seviyeye çıkartabiliriz arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ben Mart ayında nasıl bir çalışma yapıyorum arkadaşlar? E, T Y T adına şunları yapıyorum arkadaşlar. T Y T'de, e, birçok konum bitmişti. Yani, e, tamamen bitmişti diyebilirim aslında. Sadece ufak tefek böyle denemelerde eksik olduğum konulara açıp bir göz atıyordum. Onun dışında çok fazla bir, e, benim e, T Y T'de çalışmam yoktu. Soru bankası vesaire çözmek adına. Sadece yaptığım tek şey deneme çözüyorum arkadaşlar. Tabii haftada, e, üç tane deneme çözmeye çalışıyorum. Bu üç tane denemede yanlış yaptığım konulardan eksiklerimi tespit edip o konularla alakalı ufak bir tekrar yapmaya çalışıyorum. Yani benim aslında T Y T'de yaptığım, e, genel çalışmam bu, bunun olduğunu söyleyebilirim. A Y T'de ise matematikte, e, bu ay, bu ayın içinde, e, özellikle limite yavaş yavaş başlayacaktım arkadaşlar. Yani limit, türev, integral konularına, o üçlüye bu ay içinde ben yavaş yavaş başlayacaktım. Biliyoruz ki bu sene limit, türev, integralin kaldırılmasıyla birlikte, e, artık o konulara boşluk çıktı ve hangi konular önem kazandı arkadaşlar? Sizlere bundan bahsedeceğim. Hangi konular önem kazandı arkadaşlar? Özellikle trigonometri, e, geometri ve T Y T'de ve A Y T'de ortak çıkan konular. Nedir bunlar? Fonksiyonlar, ikinci dereceden denklemler, permütasyon, kombinasyon gibi bazı konular arkadaşlar önem kazandı. Çünkü aslında A Y T biraz, e, bize puan olarak, e, eleyicilik kazansa da, yani daha fazla bize puan getirse de aslında eleyicilik olarak bence bu sene T Y T biraz daha önde bir sınav olacak arkadaşlar. Çünkü, e, A Y T'de çok fazla zorlamayacaklar bence. E, hem bugün de aslında bir açıklama yapıldı. Ö S Y M sınavları, e, deprem olduğu bölgelerden, e, Ö S Y M sınavı yapılmayacak diye. O yüzden oradaki öğrencileri mağdur etmemek adına, e, bunlar kaldırıldı arkadaşlar ve A Y T'nin de çok zor bir sınav olacağını düşünmüyorum. Yani bizim aslında eleyici gelecek olan yer bence T Y T olacak. Özellikle dediğim gibi T Y T'de ve A Y T'de ortak olan sınav, e, konular sınavda biraz daha önem kazanacak arkadaşlar. E, A Y T sınavı için bu, yani A Y T matematik için bunlar geçerli. Gelelim T Y T'nin, e, başlı başına T Y T nasıl gelecek arkadaşlar? Dediğim gibi arkadaşlar T Y T biraz daha eleyici bir sınav olacak bu sene. O yüzden T Y T çalışmanızı bence mutlaka arttırın. Gerek Türkçe gerek matematik adına, e, çok iyi çalışmalar yapın arkadaşlar. Çünkü bu, buralardan bizi biraz, e, zorlayacaklar. Yani çok zorlam, yani aşırı bir zor sınav geleceğini düşünmemekle birlikte yani bizi eleyecekleri yerden buradan geleceğini düşünüyorum. O yüzden T Y T, e, Türkçeden ve matematikten kopmayın arkadaşlar. Çalışmanızı yoğunlaştırın. Yani artık, e, eskiden biliyorsunuz ki A Y T yoğunlaşın derdik. Ama A Y T'yi, e, bitirin arkadaşlar ki tabii ki de A Y T'den daha fazla puan getireceksiniz. A Y T'yi garanti alın. Ama T Y T'de artık biraz da risk at, yani risk, e, almanın takdiri geldi. Biliyorsunuz ki risk almadan bazı şeyler, e, kazanılamıyor arkadaşlar. O yüzden T Y T'de biraz daha yoğunlaşacağız. Özellikle matematik ve Türkçe'de yoğunlaşmanızı istiyorum. Fende ve sosyalde o kadar fazla soracağını, özellikle sosyalde çok fazla zoracaklarını, e, tahmin etmemekle birlikte geçen sene de fenin zor gelmesi, e, açısından bu sene, e, fende biz, e, çok fazla bir eleyicilik olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu, e, bunlar benim kendi tahminim. O yüzden E, dediklerimi e, lütfen dinleyin arkadaşlar. Gelelim e, seviye seviye nasıl bir çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. E, şundan bahsedeyim. sıfır kırk e, yani sıfır ile altmış arasında netler yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi A Y T'ye çok fazla e, uğraşmayın. T Y T adına netlerinizi arttırmaya çalışın. altmış ile seksen arasında, yani sıfırdan altmışa kadar netlerinizi çıkartmaya çalışın. Çünkü dediğim gibi T Y T biraz da eleyici bir sınav olacak. E, netlerinizi arttırmaya başlasınız. Artık e, altmışa yakın netler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. A Y T'ye yavaş yavaş başlayın. A Y T'de başlamanın sebebi dediğim gibi daha fazla pu-, bize puan getirecek ve e, her sene biliyoruz ki e, asıl sınav kazandıran kısım A Y T oluyor. O yüzden A Y T'yi de mutlaka e, çalışın ama dediğim gibi sıfır ile altmış arasında netler yapıyorsanız şu an e, çok büyük bir ağırlığınız T Y T'de olsun. Eğer altmış ile seksen arasında netler yapıyorsunuz arkadaşlar, şu an biraz daha iyi, iyi yoldasınız. Çünkü sınav kadar netlerinizi arttırmanız için önünüzde bir dönem var. Ve bu dönemi e, güzel bir şekilde değerlendirirseniz eğer çok güzel bir netler çıkartabilirsiniz. Özellikle sınava yakın dönemde netlerinizi güzel bir şekilde arttırabilirsiniz. Ve A Y T adında, A Y T adında mesela arkadaşlar çalışmanızı mutlaka yapın siz. Çünkü e, sizin artık bir T Y T'de bir temeliniz var. E, iyi netler çıkartabiliyorsunuz az buçuk. A Y T'de de mutlaka yoğunlaşın arkadaşlar. Dediğim gibi T Y T biraz eleyici olacak ama asıl yine puan kazanacak kısım bize A Y T olacak. O yüzden mutlaka A Y T çalışmalarına e, hız, hız kesmeden devam edin. E, yani A Y T ve T Y T'yi eşit bir dengede gösterebilirsiniz arkadaşlar. Eğer seksen ile yüz aralığında netler yapıyorsunuz arkadaşlar, şu an T Y T'de güzel bir aşaması, aşamadasınız ve bu aşamanızı korumanız gerekiyor. Özellikle haftada en az üç dört kez deneme çözerek hem eksiklerinizi kapatmak, artık yüz üstü netlere çıkmak için eksiklerinizi kapatmanız, hem de bu olduğunuz yeri korumanız için bol bol deneme çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sizin çok fazla yoğun bir şekilde T Y T çalışmanıza gerek yok. Sizin A Y T'nize yoğunlaşmanız gerekiyor arkadaşlar. A Y T'de fire vermeden T Y T'de de iyi bir kendinizi koruyarak biraz daha net arttırırsanız eğer gerçekten çok başarılı bir e, hale geleceksiniz arkadaşlar ve istediğiniz yerlere bence ulaşacaksınız. Gelelim e, yüzüstü e, T Y T neti yapan arkadaşlar. Gerçekten şu an çok başarılısınız arkadaşlar. Yani eksileriniz var biliyorum. Yani yüzden yukarı çıkmak biraz zor oluyor biliyorum. Yani özellikle e, yüzden e, yukarı netler çıkartmak e, bir altmış seksen üst, e, üstü netler çıkartmaktan çok daha zor oluyor. Çünkü eksilerimizi kapatmamız, yani e, en azından keşfetmemiz zor oluyor. Bu aşamada e, sizin biraz daha eleyici ve zor T Y T denemeleri çözmenizi gerçekten öneriyorum arkadaşlar. Bu denemeleri çözdüğünüz takdirde, yani çok fazla aşırı bir T Y T e, sınavı, zor bir sınav beklemesek de yine de siz e, kendinizi her halükarda alıştırın arkadaşlar ve e, zor bir e, sınavla kendinizi deneyin. Orada biraz da eksiklerinizi görmeniz biraz daha kolay olacaktır. O yüzden e, zor T Y T sınavlarla kendinizi deneyin, mücadele edin. Dediğim gibi A Y T'de de e, zaten T Y T'niz iyi olduğu için A Y T'de çok kasmanıza gerek yok. Güzel bir şekilde sakin sakin kendinizi riske atmadan her konuyu güzel bir şekilde oturun, e, oturun çalışın arkadaşlar ve sınavda o konudan da fire vermezseniz eğer e, gerçekten istediğiniz yerlere kazanmamız e, an meselesi arkadaşlar. Yani sınavda az kalmışken bunları yaparsanız gerçekten kazanacaksınız diye düşünüyorum ben.
Gelelim e, Mart ayında e, neden yükseliş ayı diyor arkadaşlar. Mart ayına yükseliş ayı dememizin sebebi, biliyoruz ki Mart ayında havalar artık yavaş yavaş ısınıyor ve havaların da ısınmasıyla birlikte birçok öğrenci çalışmalarını bırakıyor. Bu bırakmayla e, birlikte e, rakipleriniz e, bırakıyor arkadaşlar ve e, rakipleriniz bırakınca aslında siz de şöyle oluyorsunuz. E, ben de bırakayım, zaten uzun bir e, tempodan çıktım. E, çok yoğun ders çalıştım. Artık biraz ara vereyim diyorsunuz arkadaşlar, biliyorum. Aslında bu düşünmeniz normal bir şey ama yapmayın arkadaşlar. Sınava az bir zaman kalmışken kendinize bu kötülüğü yapmayın. Bu ay gerçekten netleriniz yükseliş ayı. Hem netleriniz yükseliş hem de rakipleriniz eleyiş ayı arkadaşlar. O yüzden sakın ama sakın ders çalışmayı bırakmayın ve T Y T'yi de unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu, bu sene T Y T biraz önem kazanacak. Aslında video işini özetleyecek olursak yapmanız gereken şey asla ve asla ders çalışmayı bırakmamak, rakiplerinizi elemek. Dediğim gibi Mart ayında yükseliş ayı olacak arkadaşlar. Yükseliş ayında netlerimizi yükseltelim ve rakiplerimizi geçelim arkadaşlar. Dediğim şeyle uyarsanız bence netlerinizin de ben artacağını düşünüyorum. O yüzden dediklerimi e, uygulamayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru e, varsa aşağı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ve çekmemi istediğiniz videolar varsa da onları da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın diliyorum. Umarım e, söylediklerim sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.